Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda e, Photoshop'la telefonda araba nasıl basılır e, onu göstereceğim arkadaşlar. E, bu videoda e, işte arabayı e, genelde bilgisayardan Photoshop'la e, bas, basılıyor. E, ama telefonla da basıl, basılabiliyor arkadaşlar bu. E, şimdi te, durdurulmadıysa tabii. E, evet, durdurulmamış. Şimdi arkadaşlar e, ilk önce programın adını vereyim. Bu programın adı Suspens Suspension Master diye bir uygulama arkadaşlar. Bu uygulamayı indirdiğinizde e, fotoğrafını yüklüyorsun. Şu şekilde hemen e, bu sayfaya yönlendiriyor seni. Şu sağ tarafta tuşlar var arkadaşlar. Burada nasıl yapılacağınızı söylüyor. Burada edit falan var. Bu arkadaşlar şöyle bir çizgi çıkarttı. Bu arabanın e, tam şu alt çizgisine e, olacak şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Yaptım ben. Next diyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi e, şurada iki tane şey çıkarttı. Bunlar tekerlekler arkadaşlar. Tekerleklere koyacağız. Şunu hareket ettirebilirsek tabi. Evet. Şu şekilde tekerleğe koyuyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bunu da, biraz yamuk oldu bu. Evet. Buradan OK seçip ilerliyoruz arkadaşlar. Bu biraz sürebilir. Bunun için e, bir, evet. Gördüğünüz gibi burada sağ tarafta arabamızı basmamıza yarayan, gördüğünüz gibi araba basılmaya başladı bile hemen. Yavaş yavaş biz basalım yine. Evet, en sonu en sona getirdiğimizde şu şekilde arkadaşlar. Biraz kötü görünüme kavuşuyor. Bundan tam basmayacağım ben. Böyle olsun. Ee, şuradan şeylere tıklayalım arkadaşlar. Jantlarını değiştirmek için şurada jantlar var. Güzel bir tane jantı koyalım arkadaşlar. Ee, bakıyorum. Evet, şu Mercedes jantı herhalde. Bunu koyalım arkadaşlar. Evet. Bakıyorum arkadaşlar, ben de ilk kez e, e, yapıyorum bu işi zaten. Jant falan değiştirmeyi sizinle beraber yapıyorum. Ee, başka jantlarımız da var. Eski jantı bu arkadaşlar. Bizim eklediğimiz. Tekrar başka jantlara bakalım. Ee, bakalım yine.
Şu jantı ekleyelim, güzelmiş. Ee, lastiğin dışından dolayı biraz çirkin gözüküyor arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok ona. Şu en baştaki ideal arkadaşlar herhalde. Evet. Arabamızı en yukarı kaldırdığımızda bu şekilde. En aşağı getirdiğimizde de bu şekilde. Tam getirmek istemiyorum çünkü çok kötü görünmeye koşuyor. Bu şekilde oluyor arkadaşlar. Buradan save'e tıkladığımızda e, fotoğrafımızı kaydediyor arkadaşlar. Böyle kısa bir videoydu arkadaşlar. Böyle arabalar arabasını basmak isteyenler e, bu uygulamayı kullanabilir. Hem daha çabuk ve bilgisayara göre daha hızlı bir Photoshop programı arkadaşlar. Ekranda kapanıp kapalı duruyor. E, bu şekilde arkadaşlar arabanızı basabilirsiniz. Arabanın şuradaki siyah şey gitti nedense bastığımızda. Evet. Neyse arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.